Tayyip Dede, sen sana Tayyip Dede diyeceğiz.
Buraya oturabilirim ben aslında.
Öyle mi diyeceksin?
Evet.
Tamam.
Evet, bunun adı Cennet Dede.
Öyle yaptılar. Bizimki başka yerde çıktı, buraya beraber olalım diye buraya denk geldik.
Sen televizyonda çok geliyor.
Aile apartmanında oturuyorduk zaten.
Sen televizyonda çok gördün.
Bu da senin ablan mı?
Ha, bu benim ablam.
Ha.
Sizi, siz, sizi çok seviyoruz biz.
Oy oy yer seni dedi, yer. Tayyip dede seni yer.
Biz sizi çok seviyoruz çünkü televizyonda geldik. Biz bizim evimiz yıkıldı, buraya geldik.
He. Şimdi size yeni ev yapacağız.
He, siz, siz,
Ondan sonra yeni eve taşınacaksınız.
evet, bu da yapacak, bu da sana yardım edecek.
Evet. Rabbim hayırlısıyla inşallah yeni yerleri, kalıcı konutları yapana kadar bu güzel geçici konutlarda artık idare.
Allah razı olsun sizden, sizin sayenizde.
Hoş geldin başkanım.
Hoş bulduk. Şimdi bu evin sahipleri nerede?
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Hadi hadi geçelim.
Bizi buyurun. Buyurun bakalım.
Senin gemi gitti mi?
on beş pa- e, çarşamba günü efendim. Biz bugün transferlere başladık orada. Yani çadır dönemi için bizim bayağı e, acil ihtiyaçlarımızı bu gemilerle karşılamış olduk yani.
Çekiyorum efendim. Tamamdır.
Çok büyük geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah bu geçici konutlardan da kısa zamanda çıkıp kalıcı konutlara da inşallah.
Allah razı olsun. İnşallah. Allah razı olsun.
Allah yardımcınız olsun.
Çok sağ olun. Amin.
Sağ olun.
Cümlemizden, sizden de ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Biz müsaade alabilir miyiz?
Müsaade sizin. Allah razı olsun.
Sağ ol.
Çok sağ olun.
Sağ ol.
Allah eksik etmesin başımızdan.
Sağ olun.
Allah sizi düşürmesin. Allah sizden razı olsun sizi. Buyurun başkanım.
Buradan gördüm.
Buyurun, buyurun geçebilirsiniz. Buyurun. Allah seni eksik etmesin başımızdan.
Maşallah.
Allah gücünü arttırsın.
Ha, burada ebe, ebeveyn, ebeveyn odası.
Evet. Allah gücünü arttırsın.
Amin.
Allah seni eksik etmesin.
Dua edin bize.
Ediyoruz, çok ediyoruz inşallah.
Allah razı olsun.
Duamız üstünüzde.
Allah razı olsun.
Rabbim düşürmesin ya Rabbi.
Rabbim beterinden korusun. Amin.
Amin, amin, amin.
Sağ olun. Sağ olun.
Allah'a emanet ol. Allah yolunu açık etsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.